Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Şimdi bu dersimizde çevre akımları metodunu göreceğiz. Çevre akımları metodu devre teoremlerinden bir tanesi. Devre teoremleri ne için kullanılıyordu? Bir hatırlayalım. Devre teoremleri bildiğimiz Kirchhoff'la vesaire çözmekte zorlandığımız devreleri devre teoremleriyle çözebiliyorduk. Şimdi hemen başlayalım. Çevre akımları metodu nedir ve nasıl çözülür? Şimdi mesela atıyorum buradaki R2 direnci üzerinden geçen akımı bulun dendiği zaman veya R3 direnci üzerinden geçen akımdan bahsedelim. R3 direnci üzerinden geçen akımı bulun dediği zaman işin içerisine her bir gözün akımları etki ettiği için R3'ün üzerine her birini ayrı ayrı bulmak gerekiyor. Şimdi böyle bir soru verildi ve R3 soruldu. R3'ün üzerinden geçen akım soruldu. R3'ün üzerine bak bu gerilim etki eder, bunun etkisi var, bunun etkisi var, bu dirençlerin her birinin etkisi var. Ve bunlar birbirine ne seri ne paralel gördüğünüz gibi. Seri ve paralellik şartlarını diğer derslerimizde işlemiştik. Şimdi bunun çözümünü yaparken şu şekilde yapıyoruz. Şu adımları uyguluyoruz. İlk olarak devre üzerinde göz akımları çizilir. Bakın şu I1 ve I2. Peki yön fark eder mi? Yön hiç farkı yok. İster böyle çizin, ister böyle çizin, ister ikisini ters çizin saat yönünün tersine. Ama ben alışkanlık olarak hep saat yönünde, saat dönüş yönünde bir çalışmam var. Ama ben her ikisini de sizin için çözeceğim. Yani yönlerin fark etmediğini size soru üzerinde göstereceğim. İlk önce saat yönünde alacağım. Ondan sonra bir tanesini saat yönünde, bir tanesini saat yönünün zıttında alacağım. Ve cevabının fark etmeyeceğini, sonuçların değişmeyeceğini göreceksiniz. Değişen ne olur onu da göreceğiz. İlk önce akımların yönlerini belirledik kafamıza göre. Sonra göz denklemleri yazılıyor. Göz denklemleri nasıl yazılır? Soru üzerinde anlatacağım. Bu şimdi harflerle anlatmak istemiyorum. İşte V1 eşittir işte şudur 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 falan. V2 eşittir V2 eksi V3 eşittir şudur şudur şudur. Biraz sonra anlatacağım. Üçüncü olarak hangi değerlerin arandığı belirlenir. Mesela atıyorum R2 üzerindeki akım. Ona göre devredeki yazdığım denklemler sadeleştirilerek işlem yapılır. Şimdi hemen bir soru üzerinde bu anlattıklarımı uygulayalım.
Şimdi şöyle bir devremiz var. Bu devremizde şöyle yazalım. İlk önce ne yapıyorduk? Birinci kuralımız devre üzerindeki göz akımları çizilir. Saat yönünde çiziyorum ben. Ama bunun önemli olmadığını bu soruyu ikinci kez çözdüğümde anlayacaksınız. Yani yönlerin önemli olmadığını, ama ilk önce ben saat yönünde çiziyorum. İkinci olarak ne yapıyorduk? Göz denklemleri yazılıyor. Şimdi göz denklemleri yazılırken ben burada iki tane göz var, iki tane denklem olması lazım. 1, 2. Şöyle iki tane eşitlik koyuyorum. Şimdi kafa karışıklığı olmasın diye sol tarafa gerilim kaynaklarını, sağ tarafa ise akım ve dirençleri. Şimdi Kirchhoff'un gerilimler kanunu ne derdi? Bir gözdeki, bir devredeki giren güç kadar, ya enerji kadar, yani voltaj kadar elemanlar üzerinde harcanır. Dolayısıyla ben sol tarafa verilen gerilimleri, sağ taraf ise harcanan gerilimleri yazmış olacağım. Birinci göz için yazacak olursak, bakın buralar artı değil mi? Benim yönümü bu şekilde almışım. Şuralar ise küçükler ise eksi. Ben böyle dönerken bu gerilim kaynağından nereden çıkıyorum? Artıdan çıkıyorum. Buradan ise eksiden. Yani çıktığım yerleri eğer çıktığım yerleri ben onun işareti olarak alıyorum. Eğer siz hepsini sağ tarafa yazmak istiyorsanız girdiği yerleri şey yaparsınız, işareti olarak alırsınız. Ama ben sol tarafa yazdığım için eşitliğin çıktığı yerler. Ne demek çıktığı yerler? Bakın buradan dönerken 12 volt üzerinden artıdan çıkmışım. O yüzden artı 12 yazdım. Buradan giderken yine dönüyorum aynı gözde. Bunun üzerinden nereden çıkmışım? Eksi. O zaman eksi 10. Bu gözünkünü yapalım. Böyle dönerken buradan nereden çıkmışım? Artı 10. Böyle dönüyorum, dönüyorum. Bakın burada artıdan girmişim, eksiden çıkmışım. Eksi. Gerilimlerin yönünü yazdık. Şimdi I1'in etki ettiği dirençleri yazacağız. 4 ohm ve 2 ohm üzerinde etkili. Yani 6 tane I1. I2 hangi için hangileri veya buradan devam edelim. Burada I1, 6 ve 2. Peki başka 2 ohm'a etki eden veya 4 ohm'a etki eden bir başka akım var mı? Hayır, yok. 2 ohm'a etki eden var mı? Var. 2 ohm'a etki eden nedir? I2'dir. Peki I2'nin işareti ne olacak? Bakın I1 buradan giderken şöyle aşağı doğru değil mi? I1. Ben bunu artı aldım. Yani artı yazdım. Buradan ise I2 yukarı doğru gidiyor. Dolayısıyla bunlar birbirine zıt mı? Zıt ise aradaki işaret eksi. Kaç tane etkisi var? Yani 2 ohm üzerinde etkisi var. 2 tane I2. Gelelim bu göze. Bu gözün akımlarını yazarken I2 hangi dirençler üzerinde etkili? 2 ve 3. Toplamı kaç yapar? 5. 5 I2.
Bir de I1'in buraya etkisi var. O da 2 ohm üzerinden. İşareti ne olacaktı? İkisi birbirine zıt olduğu için eksi olacaktı. 2 tane I1. Şimdi ben ilk olarak bakayım hangisi götüreyim. Diyeyim ki I2'yi bulayım. I2'yi bulmak için ben ne yaparım? Şuradaki katsayıları eşitlerim. Bunun katsayısının eşit olabilmesi için şu denklemi 3 ile çarparsam 3 çarpı 2 6 yapacak ve birbirini götürecek. Dolayısıyla ben bu denklemin tümünü 3 ile çarpıyorum. Denklem çözümleri yani. Şuraya olduğu gibi yazıyorum. 12 eksi 2 10 2 6 I1 2 I2. Bunu yazdık. Şimdi 10 eksi 8 kaç? 2. 3 çarpı 2 6. 3 çarpı 15 15 I2. 3 çarpı eksi 2 6 I1. Ne kaldı elimde? Şöyle bir denklem kaldı. Şimdi ben bu iki denklemi alt alta toplarsam ne olur? 2 artı 6 8. Şunla şu götürecek. 15 I2 artı eksi 2 I2 ne yapacak? 13 I2. Şimdi hesap makinemi alayım ve bölme işlemi yapalım. 8 bölü 13 eşittir. Ne yapacakmış? I2 eşittir 0,615 amper. Bunu buldum. Şimdi getireyim. Herhangi bir denklemde I2 yerine yazayım ve I1'i de bulayım. Şuraya alayım. Şunu. 2 6 I1 eksi 2 I2. I2 ben kırmızı ile eşit işaretleyeyim. 0 610 0 türlü yazamadım. 0 615. Çarparsak 0,615 çarpı 2 dedik mi 1.23. Şurası 1.23. Bunu karşı tarafa atacağız. Önündeki işaret eksi. Karşı tarafa artı olarak geçer. O da 2 artı 1.23 6 I1'e eşit. Burası ne yapacak? I1 buradan kaç çıkar? Hemen bulalım. Burası 3.23. 3.23 bölü 6. 0.54 diyelim. 0.54 amper. Şimdi artık I1'i de buldum. I2'yi de buldum. Bana dese ki soruda R1, R2, R3 üzerindeki gerilimleri bulun. Hemen yazalım. VR1, VR2, Ve R3 nedir? Şimdi R1 etki eden akım hangisi? Sadece I1 etki ediyor. I2'nin bir etkisi var mı? Yok. Akımlarını yazıyorum ilk önce. I1. Peki VR2'ye şuna sadece I2 etki ediyor. I2. Buna ise <clears throat> I1, I1'in yönünü artı almıştım. I1 bu tarafı ise eksi. Yani I1 eksi I2 etki ediyor. Şimdi getirelim dirençlerini yazalım. R1 kaç? 4. Peki R2 kaç? 3. Peki R3 kaç? 2. Şimdi akımlarımızı yerine koyaraktan cevaplayalım bunu. I1'imiz kaç bulduk? 0,54 amper. Değil mi? 0,54 amper çarpı 4. Benim cevabımı verecek. İlk önce yazayım. I2'yi kaç buldum? 0,615 çarpı 3. I1 eksi I2 ne yapar? Hemen yazalım. I1'imiz kaç? 0,54. 0,54 eksi 0,615 0,075 gibi bir şey yapıyor. Çarpı 2. Hemen yapalım bakalım. Burası kaç yapar? 0,54 çarpı 4. 2,16 volt. Yani küsuratlar alsanız 2,15 falan da çıkabilir. Artık küsuratlarla alakalı o. 0,615 çarpı 3. Ne yazalım buna? 1,85 volt. Buraya gelelim. Bunun üzerindeki gerilim ne? Hemen bulalım. 0,075 çarpı 2 ne yapar? 0,15 volt yapıyor. Bakın bütün değerleri buldum. Bütün dirençler üzerindeki gerilimleri buldum. Ve bütün dirençlerin üzerinden geçen akımları da bulmuş oldum. Fakat burada bir dikkat etmemiz gereken bir şey var. Hani şurada I1 eksi I2'yi yazarken 0,54 eksi 0,615 aslında burası 0,075 ama eksi. Burası da eksi 0,15. Yani şimdi akımın, yani şuradaki I1 eksi I2'nin 0,075 eksi olmasının sebebi nedir? Bakın I1'i biz artı almıştık ya. Bakın I1 bu tarafa doğru okey. I2 bu tarafa doğru okey. I1 aşağı doğru ama I1 eksi I2 eksi çıktığı için yukarı doğruymuş demek ki. Yani bunun üzerinden geçen akım, R3'ün üzerinden geçen akım yukarı olduğunu ifade ediyor. İşte voltajın hesap edilmesi de 0, yani bu eksi bir voltaj burada olmaz. Fakat voltmetreye koyduğum zaman buraya 0 eksi 0,15 gibi bir rakam alabiliriz.
Aynen 0.15 eksi voltaj alırız. Eğer bu direncin üzerine bir voltmetre bağlarsak. Ama buradaki eksilik sadece ve sadece yönü ifade ediyor. Yani bunun yukarı doğru. Şimdi I1'i biz artı olarak aldık. Bak artı 6 I1 olarak yazdık. Ama bizim burada I1 eksi I2'miz eksi çıktığı için buradaki akımın yukarı olduğunu ifade eder. Yani eksilik, akımlardaki eksilik artı aldığınız yönün zıttını ifade eder. Sadece yönü ifade eder. Şimdi bu soruyu bir de yönlerini değiştirerek, artık bir dahaki videoda olur o. Yönlerini değiştirerek mesela I1'i tam zıttını alarak bir de öyle çözelim. Bakalım gerçekten aldığım yönlerin etkisi var mı yok mu onu görelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.